Kuvvetleri şuraya tekrar çizersek kesişen kuvvetler olarak görüyoruz. Y cismi makarada olduğu için X cismini buraya GX olarak taşıdım. Burası S1 ipi. Burası da F kuvveti. Açıları da gösterelim. Kesişen kuvvetlerde Lami teoremini yazarsak Gx bölü sinüs 90 artı teta eşit olur. F bölü sinüs 90 artı teta, o da eşittir Gy bölü, buraya da alfa dersek sinüs alfa diyebiliriz. Buradan buradaki açılar eşit olduğu için Gx ve F'in, yani F kuvvetinin X'in ağırlığına eşit olduğunu görebiliyoruz. Yani birinci öncülümüzün doğru olduğunu söyleyebiliriz. İkinci öncülümüzde teta eşittir 30 derece diyordu. Ona bakmadan önce üçüncü öncülümüzü inceleyelim. S1 ile S2 ipler arası açı 120 derece diyor. Evet, X ve Y özdeş cisimler olarak vermiş bize soruda. Bunlar özdeş cisimlerse ağırlıkları eşittir. Yani Gx eşittir Gy. Gx de F'e eşit olduğuna göre bu da F'tir. Gördüğümüz gibi 3 tane kesişen kuvvet birbirine eşitse aralarındaki açı 120 derece olur diyebiliriz. Kuvvetler eşitse aralarındaki açı 120 derecedir. O zaman 90 artı teta eşittir 120 derece ise teta eşittir 30 derecedir. 2 ve 3. öncülde doğru. Yani cevap 1, 2 ve 3. Doğru diye belirtelim.